Bunların hepsinin hakikati var. Hepsi bu bünyeden çıkabilecek kabiliyetteler.
Ve bunları görmek için de artık öyle asırlarca beklemeye gerek kalmadı.
Gerek yok.
Çok hızlı.
Yok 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 artık çok.
Çağlar çok hızlandı. Her şey çok hızlandı.
Çünkü şey var. Mesela bunu da çok sık anlatmışımdır.
Her yıl bir çağ atlıyoruz artık.
Her yıl değil. Bazen bir gün içerisinde yeni bir icat ile bir çağ atlıyorsun zaten yani. Bir gün içinde. Şimdi mesela şeyde bir tabir vardı. Yani sonunda ruhlar biter ama insanlar gelmeye devam eder. Bundan daha açık bir şey var mı?
Dabbeler dönemi.
Dabbeler dönemi, böyle ruhsuz insanlar dönemi, işte böyle birleştirilmiş de şeyde bu Vaka suresinde az önce andığım ayet-i kerimede <clears throat> şey diyor.
İnsanlar.
وَمَا نَحْنُ مَسْبُوقِينَ عَلَى أَنْ نُبَدِّلَ أَمْثَالَكُمْ. Sizin benzerlerinizi, size benzer varlıkları, insanları yapmada da benimle yarışamazsınız. وَمَا نَحْنُ مَسْبُوقِينَ عَلَى أَنْ نُنْشِئَكُمْ فِي مَا لَا تَعْلَمُونَ. Sizin bilmediğiniz şekilde sizi yeniden inşa etme noktasında da bizimle yarışamazsınız diyor. Şimdi bu Kur'an indiği zaman Allah ile yarışanlar mı vardı ki? Benimle yarışamazsınız. Sebaka, musabaka dediğimiz şey yarışmaktır.
Yarışmak, evet.
وَمَا نَحْنُ بِمَسْبُوقِينَ. Biz musabakada, bu musabakada geçici olan değiliz. Beni geçemeyeceksiniz diyor. Sizin yarattığınız usulün daha ötesinde bende yaratma usulleri var diyor. Yani bir yarış var. İnsanı ikinci jenerasyon yapıyor şu anda. İnsan 2, Human 2 dedikleri bir şey geliyor. Bu Human 2 yapay zeka ile desteklenmiş, içine çip takılmış ve Neuralink dediğimiz bütün evren ile, bütün eşya ile iletişim içinde olan bir insan tipolojisi geliyor.
Şimdi siz hocam, yani sizinle sohbet ettikçe, o yüzden bu sohbetlerin devamını çok istiyorum. Kafamda hep yeni soru işaretleri çıkıyor. Şimdi bu bölümün de sonuna geliyoruz ama dediniz ki şimdi Human 1, Human 2. Şimdi yapay zekalı insan, Bill Gates'in, Elon Musk'ın açıklamalarını falan yine gözümde canlandırıyorum. Süper insan geliyor. Yapay zeka sayesinde yani beyni bir çip gibi yüklenebilir, indirilebilir, izlenebilir bir insan tipi. Hızlı düşünen, insandan daha üstün bir yaratık.
Evet.
Ve bu yaratık artık Allah'la, yani benim yaratıcıya ihtiyacım yok noktasına gelecek.
Evet.
Ve Allah'la savaş içine girecek. Ve burada da Allah tekrar bir hani ayet tecelli edecek.
Peki Allah ile savaş içine girilmeyecek mi yani?
İşte dediğinizden bunu çıkarıyorum, girilecek. Şu anda da aslında var ama
وَضَرَبَ لَنَا مَثَلًا قَالَ مَنْ يُحْيِي الْعِظَامَ وَهِيَ رَمِيمٌ. İşte diyor benim yarattığım bu damla su sonra benimle mücadeleye girdi diyor. Dedi ki men yuhyil Ve daraba lena meselen ve nesiye halka kâle men yuhyil izama huve ramim. Kul yuhyiha ellezî enşâ evvele marra. De ki onu ilk yaratan. Esasında insanın bu simülasyondan çıkması lazım. Diyorum ki şimdi insan, var olan insanın imkanlarını kullanmıyorlar mı? Benim genetiğim şuna müsaade etmeseydi sen bir halt yapabilir miydin?
Yapamazsın. Evet.
Bitti. İşte onu gör. Allah bu insanı o kadar konvansiyonel yaratmış ki takıyorsun süngü oluyor, çıkarıyorsun şey oluyor, ne ismi, silah oluyor, çeviriyorsun dipçik oluyor. Allah öyle yaratmış. Çok konvansiyonel bir varlık bu. Genetik yapımı, genetik tasarımı senin müdahalene imkan tanımasaydı sen ne halt edecektin ki yani? 4 harfle yazmış.
Evet.
Hazreti Ali diyor ki Cenab-ı Hak bu kainatı 13 harf, 12 harfle yazmıştır. Sayıyorsun 11 harf. Bir tanesi de insan işte. O da harftir. Bir yerde diyor ki Allah Kur'an'ı 5 harf ile yazdı. 5 harf. İnsan 4 harf ile yazılmış. A, G, T, C. Bir de U var ara sıra urasil. Toplam 4 harf. Toplam. Bu 4 harfin dizilişi 28'i geçmez. Hiçbir zaman A, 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 A 29 tane değildir. 28 tanedir. Kesinlikle. 28'den fazla tekrar yoktur. Bu bir sistematiktir. Sen bunu kullandın, anladın. وَلَقَدْ عَلِمْتُمُ النَّشْأَةَ الْاُولَى. İşte siz ilk yaratma biçimini öğrendiniz. وَلَوْلَا تَذَكَّرُونَ. Şimdi tezekkür etmeyecek misiniz? Niye kafanızı kullanmıyorsunuz ki? Bunu Allah böyle mükemmel yarattı. Ona tapacağınıza tutuyorsun, bunu da ben yaptım diyorsun. Sen kimsin? Hele elinde bu toprak olmasın, bu su olmasın. Allah 4 tane birbirine zıt unsuru aldı. Bunlardan bir hayat var etti. Çünkü İblisin itiraz ettiği oydu. İblis şunu biliyordu. Su var, toprak var. Su toprağı balçıklaştırır. Hava var, ateş var. Bunlar birbirini yandırır, yok eder. İkisine baktı. Bundan fesat çıkar dedi. Haklıydı. Cenab-ı Hak hayır demedi. Ama Allah o toprak, su, hava, ateşi öyle bir kombinasyona getirdi ki içinden hayat çıktı. Bırakın bir yere balçık olsun. İki gün sonra hemen oradan topbaşlar çıkar. Hemen onun içinde bakarsın ki toprağın içinden balıklar çıkmış. Toprağın içinden. Çünkü Allah bu hayat dediğimiz şeyi böyle var etti. O onları var etti. Sen yapmadın. Sen onu hazır buldun. Sadece sistematiğini kavradın. Birileri evrende olup bitenlerin sistematiğini kavrayınca diyor ki ben de yaparım. Yahu sen sistemi kavradın. Sistemi kavradın. Onun rüzgarına bindin yani. Hepsi bu kadar. Rüzgarın şu şey olmasaydı, taşıyıcılığı olmasaydı, belli bir sürate ulaştığında yer çekiminin seni etkilemeyeceğini kavrayamazsan uçağı yapamazsın. Bu sistemi zaten Allah koymuş içine, termodinamik. Termodinamik dediğimiz kanunu Allah yaratmış. Sen ona biniyorsun. Bu seni itaate sevk edeceğine bu seni küfre sevk ediyor. İşte bu iblisin operasyonudur. Elon Musk gibi, şunun gibi, bunun gibileri kullanarak yeni bir dünya tasarımı yapıyor. Diyor ki bakma o tarafa. Cambazın üstünde oyna diyor. Cambaz, ip. O kadar. Halbuki bizim derdimiz diyoruz ki bütün bunlar olacak.
Hürriyetler gelecek, nimetler gelecek. Bu dünya gerçekten cennet gibi olacak. Bak cennet gibi. Sana öyle bir kadın verecek ki, öyle bir kadın tasarımı verecek ki içini okuyacak. Senin ne yaparsan mutlu edeceğini bilecek, bilecek. Yalancı bir dünya, yeryüzüne yalancı cennetler oluşturulacak. Ama işte bu iblisin işidir.
Evet.
Seni Allah'ından koparmak, ahiretini satmak, ahiretini düşünmemek noktasına. Ben can havliyle bunun için bağırıp duruyorum. Yani bakın diyorum, sizin bildiklerinizi de ben de biliyorum. Bunlar olacak, evet olacak, hepsi var. Ama bu senin saadetine, huzuruna değil. Ey insan, sen Allah'ın kulusun. Ne olur bunu unutma. Sen Allah'ın kulusun ve sen hesap vereceksin. Çok konvansiyonel bir varlıksın. Senden cin de çıkar, istifade eder, hayvan da çıkar. Sen istersen bu mahluku Allah'ın huzuruna varacak kadar büyük bir varlık da yapabilirsin. Kendi nefsine ve iblisin tuzaklarına uyarak hayvandan daha aşağı belhum adal durumuna da düşürebilirsin. Dinleme dünya rahatı için. 3-5 yıllık dünya rahatı için. Çünkü Cenab-ı Hak diyor ki öleceksin. Kimse benim de bu noktada yarışamaz. Nahnu kadderna beynekumul mevte ve ma nahnu bimesbukin. Hepinizi öldüreceğim diyor. Fanisin sen burada diyor. Ebedi olamayacaksın diyor. Öyleyse ayağını denk al. Bana hesap vereceksin. Birileri sana bir simülasyonla cennette yaşıyormuş gibi sana gösterebilir. Dünya namazını uzatabilir. Seni huzurlu böyle keyifler istediğini yaptığın bir hal verebilir. Bunlar fanidir, geçicidir. Buna satma.
Son zamanların en çok konuşulan konularından birisi de zikir ve Esma-ül Hüsnalarla Allah'tan bir şey istemek, çağırmak başka bir ifadeyle. Bu meseleyi de ben hocamla konuşmak, bir de bu kuantumcular mevzu var. Bunlarla ilgili ne düşünürsünüz hocam?
Eyvallah. Ben bu kuantum mevzunu bilmiyorum ama kuantumun şu tarafını seviyorum. Bir şeyin her yerde hazır ve nazır olduğunu fizik olarak da kabul ediyoruz artık. Bu kuantumcular sayesinde Allah razı olsun. Kuantum şeyin altındaki, atomun altındaki o hareketlerdir. Yani şey düşünülemeyen veya tasarlanamayan hareketlerdir. Bununla ilgili yıllar önce bir şeyim olmuştu. Fakat ben şimdi onu bulamıyorum. İsim ve Esma diye bir kitap yazacaktım. Onun öncülüğünde şeyin altındaki, atom altındaki hareketler var. Bu hareketler 7 tanedir. Bu hareketlerin 7 tanesine de Hazreti Ali bir şeyinde Ayetül Kübra diye geçtiği ayetinde müdahale ediyor. Diyor ki bihakkı feceşin ma'a sezkhazin ya seyyidi ve bil ayetil kübra eminni minel feced. Ayetül Kübra ne? En büyük ayet.
En büyük ayet demek.
En büyük ayet. Ne demek en büyük ayet? Bu kainat Allah'ın en büyük ayetidir. Kur'an Allah'ın büyük ayetidir. Kur'an içerisinde Ayetül Kürsi Allah'ın büyük ayetidir. Ayet demek bir şeyin varlığının delili demektir. Kainat Allah'ın varlığının en büyük delilidir. Kainat nasıl ortaya çıktı? Sadece esma kombinasyonu. Sadece isimler. Manaların zahir olduğu bir kainat. Öyle düşün. Nerede açığa çıkıyor bu? Atomun altında. Atomun altında bir takım partiküller var. Orada mana Zahire dönüşüyor. Mana, soyut, somut hal kazanıyor. Şeyin, atomun altında. İşte Ayet-el Kübra budur. Yani ya Settar, ya Hafiz, ya Kadir, ya Muktedir dediğimiz sanal o kuvvet, mana burada zahire dönüşüyor. Gözle görebilecek hal alıyor. Ayet-el Kübra budur. Orada diyor ki feceşin ma'a bi hakkı feceşin. Feceş ferdun. Feceş. Cebbarun, şekurun. Bu üç esmanın birleştirmiş feceş demiş Hazreti Ali. Alıyorsun cebbarun. Şimdi atomun altında atom bir şey vardır. Bir görünmez çerçevesi vardır. Öyle değil mi?
Hı hı.
Yani elektronların mutlak manada içinde cevelan ettikleri bir daire var.
Evet.
Niye onun dışına çıkamıyor? Çünkü cebbar ile cebr ile Allah onları bir arada tutuyor. Eşyanın hiçbirisinin arasında çivi ve bağlantı sistemleri yoktur. Cenab-ı Hak diyor ki kıta'un mücaviratun. Bu kainat 7 kıtadan ibaret, birbirine yapıştırılmış parçalar. Monte yok. Bunları içindeki o patlama gücüne rağmen bir arada tutan cebbar kudretidir. Allah'ın cebr kudretidir. Bir arada durun. İhtiyat tav'an ev kerhan. Canınız çekiyorsa da çekmiyorsa da gelin ve beraber olun. Kainat bizim şu üstünde bulunduğumuz küre var ya, patladığında hepsi lav olan ve buhar olan şu dünya üstlerindeki 7 tane parçadan ibaret kabuk. Ve bunlar bir mıknatısla birbirine, bir mıknatıs gibi bir güçle birbirinden kopamıyorlar. O içerideki patlamaya rağmen. Halbuki patladığında nasıl bir infilak olacağını kuazarlarda görüyoruz yani. Patladığı zaman nasıl ortaya saçılıyor.
Hı hı. Evet.
Bu dünyada böyle bir şey. Diyor ki kıtan mücavir. İşte bu cebbar kelimesi o molekülleri bir arada tutan şeydir. Moleküle varmadan önce atomun çekirdeğinin etrafında dönen o elektronları onun etrafında tutan şeydir. Cebbarun, şekurun. Şekur kelimesi çoğaltandır. Yani bir adıma iki adım. Sen Allah'a şükrettiğin zaman Allah senin şükrettiğin malzemeyi ona yüze çıkarır ki şükrünü arttırsın. Şekurun. Onun içerisinde müthiş bir çoğalma var sürekli. Partiküller birbirine çarpıyor, enerji çıkıyor, hareket çıkıyor. Şu. Sabitun, sabittir. Orada bir baktım, orada anılan cebbarun, feceşun, sezgazun. Bu üç tane isim orada hareket halinde. O hareket halindeki varlıklar atomun altında müthiş bir faaliyet meydana getiriyor. Bu faaliyet sonra atomun görsellik kazanmasını sağlıyor ve bu kainat ortaya çıkıyor. Bu Ayet-ül Kübra'dır.